Adam birisini aradı. Hem de Kars'tan. Ya dedi, seni seviyorum, epeydir dostluğumuz var dedi. Sana zahmet bir ilk uçakla atla gel dedi. Sana bir 10 bin lira bir harçlık koyayım cebine diye. Ya Allah aşkına arkadaşlar, kim bunu tehir eder ya? Kim bunu tehir eder ya? Hemen ilk uçağa hemen sen kapat geliyorum dersin. Hemen Pegasus'a mı bakacaksın artık? Türk Hava Yolları'na mı? Ama Türk Hava Yolları pahalı. Ya olsun, adam 10 bin lira verecek. Hatta business class alırsın. Niye? Ulan zaten 10 bin lira business class Kars'a normal ekonomik 500 liraysa buraya 1000 lira, <laughs> 9 bin lira cebe kalır ya diye. Efendim bir de business class'a binersin yani, ilk uçakla binersin. Niye? Gel onu yarına bırak ya, bir dahaki haftaya alalım. Bakiyen orada duruyor. Bir dahaki haftaya alalım. Bir dahaki aya alalım. Hatta emekli olunca alalım ya. Oraya kimse emekliliği göze dikmiyor. Askerden sonrayı göze dikmiyor. Evlendikten sonrayı göze dikmiyor. Bak, hemen ilk uçakla gideriz yani arkadaşlar. Ama namaza gelince yarın. Nedense o yarın hiç gelmiyor. Neden? İşte şeytan nefis arkadaşlar. Bismillah. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. İnnemâ, ancak ve ancak, ancak ve ancak. Bak Rabbimiz buyuruyor, bizi yaratan, bizi yaşatan, bizi yediren, içiren, dirilten, öldüren, öldükten sonra bir daha diriltecek olan Rabbimiz buyuruyor. Kullarım, ben bu şeytanı sizden daha iyi tanıyorum. İnnemâ, ancak ve ancak, ancak ve ancak yed'u, bu şeytan sizi çağırır. Bu şeytanın amacı, gayesi, maksadı, hedefi ancak şudur. Sizi çağırmasından kasıt, sebep budur. Nedir ya Rabbi? Hizbehu, kendi adamlarını, kendi sözünü tutanları çağırır. Bak ne acayip. Şeytanın sözünü dinlediğin zaman şeytanın adamı oluyorsun ya. Niye arkadaşlar biz Allah'ın adamı olalım? Resulullah'ın adamı olalım. Şeytan bizim düşmanımız. İnnehu lekum aduvvun mubin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kaç yerde bu ifadeyle, başka yerde başka ifadelerle bizi ikaz ediyor, uyarıyor. İnnehu, muhakkak o şeytan, lekum, sizin için, aduvvun, bir düşmandır. Ama nasıl bir düşman? Öyle gizli saklı değil. Mubin, apaçık size düşmanlık ediyor. Kur'an-ı Kerim'de uyardım sizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şerifinde uyardı bizi. Alimlerimiz, Allah dostlarımız uyardı bizi. Bu bizim düşmanımız işte. Düşman bizi iyiliğe çağırır mı ya? Bizim menfaatimizi ister mi düşman? Ne ister peki? İnnemâ yed'û hizbehu. Bu şeytan kendi adamlarını, kendi sözünü tutanları şöyle çağırır. Şimdi ama sorsan kimseye, kimse şeytanın peşinden gitmiyor ama ha.
Kendini doğru yolda zannediyor. Şimdi git çırılçıplak sahnede şarkı söyleyen o kadınlara da söyle. Sen şeytanın sözünü tutuyorsun. Sen şeytanın askeri olmuşsun, oyuncağı olmuşsun. Şeytan seni kullanarak sade seni saptırmamış, seni kullanarak milyonları da saptırıyor desen öyle şey olur mu canım, ne alakası var? Ne şeytanı der. O bile kabul etmez. O kabul etmiyorsa sen arada bir cumaya gidiyorsan ne zannediyorsun kendini şimdi? Evliya zannediyorsun. Niye? O bile kabul etmiyor bak. O bile kabul etmiyor şeytanın sözünü dinlediğini, şeytanın adamı olduğunu o bile kabul etmiyor. Sen nasıl kabul edeceksin? Ama şeytan bizi kandırıyor işte. Yat diyor sabah namazına, sen de yatıyorsun işte. Ne kadar zor geliyor değil mi? Çöküyor üstüne böyle. Aman ya Rabbi. İmtihan. Kolay olsa bunu herkes yapardı zaten. Mercedes'e binmek kolay olsa herkes binerdi bu Mercedes'e. Bak kaç kişinin işinde aramızda Mercedes'i var? Belki diyorsun bir kardeşim diyor ki hocam ne Mercedes, benim arabam bile yok. Haklısın. Mercedes herkes binebiliyor mu? Niye? Pahalı Mercedes. Sabah namazını herkes kılabiliyor mu? Çok pahalı sabah namazı. O vakitte Allah'ın huzurunda durmak çok pahalı bir şey, çok kıymetli bir şey, çok değerli bir şey. Herkese nasip olmaz. Bugün Cumhurbaşkanı'nın huzuruna bile öyle herkes çıkabiliyor mu? Bir kaymakamın huzuruna bile öyle herkes çıkabiliyor mu? Alemlerin Rabbi seni kabul etmiyor. Bak dikkat et. Dikkat et. Seni davet etmiyor Allahu Teala. Nasip etmiyor Allahu Teala. Burada çok büyük bir tehlike var. Kırmızı ışık çok ciddi bir şekilde, koyu bir şekilde yanıyor. Ya bizim araba bile uyarıyor ya. Yakıt dolumu gerekiyor diyor ya. Bizim ikaz lambalarımız bozulmuş arkadaşlar. Namaz kılmayan adamın çok ciddi bir şekilde rahatsız olması lazım ama adam bacak bacağı atmış, derbi maçı seyrediyor, dizisini takip ediyor, filmini bırakmıyor ya. Umurunda bile değil yani, namaz gidiyor. Neyi kaybettiğinin farkında değil. Sensörler bozulmuş. Ötmüyor artık sensör. Bizim arabanın geri vitese taktı mı, fazla yanaştı mı? Didi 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 ötüyor. Diyor ki fazla yanaşma, çarparsın diyor. Bizim şimdi bir hakikaten gönlünde iman olan bir kişi, vallahi yemin ediyorum bir vakit namaz kaçıramaz. Sensörler içeriden bas bas bağırır, öyle didi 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 diye bağırmaz. Bas bas bağırır. Ne yapıyorsun? Alemlerin Rabbinin huzuruna nasıl kaçıyorsun ona gitmekten? Seni yaratan, seni yaşatan, seni bu kadar güzel suret veren, aldığın nefesi veren, bak Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Allah muhafaza arkadaşlar, şu anda biz bir entübe hastası olabilirdik. Şuradan içeri hortumu sokuyorlar ta ciğerlere kadar. Bak Allah sana sihat verdi, kötü mü yaptı ya?
Allah sana sıhhat verdi, kötü mü yaptı? Allah sana mal verdi, kötü mü yaptı? Allah sana gençlik verdi, kötü mü yaptı? Allah sana ekmek veriyor, su veriyor, hanım vermiş, çocuk vermiş, ana vermiş, baba vermiş, böyle güzel vatan vermiş. Kötü mü yaptı Allah sana, sen Allahu Teala'nın huzuruna gitmiyorsun, onun huzuruna divana durmuyorsun. Allah sana ne yaptı ya? Ne düşmanlığını gördün Allahu Teala'nın, Allah'ın huzuruna gitmiyorsun. Allah'tan başka hakiki dost yok arkadaşlar. Aklımızı başımıza toplayalım. Senin en kankan dediğim, kankan dediğin kankam, canım ciğerim dediğin, ben bu adam için ölürüm dediğin adam, vallahi bugün öl, yarın seni kabire gömecek, üzerine tahtaları koyacak, lapır lapır, o da arkadaşlarının elinden küreği alıp senin üzerine toprak atacak. Sevap çünkü. Kalacaksın orada tek başına. Kurtarır mı seni şimdi fanatiği olduğun takımın? Kurtarır mı konserine gittiğin popçun? Kurtarır mı efendime söyleyeyim hayranı olduğun topçun? Kurtarmaz seni ya. Ama Mevla ile burada arayı düzgün tuttuysak Mevlam orada kurtaracak bizi. Kurtaracak bizi. Şeytana uymanın manası yok. Ne kadar zorlanırsak zorlanalım, ne kadar içimizden gelmezse gelmesin, 1, 2, 3 Mevlam onun kolaylığını verecek. Bak şeytan ne diyor Rabbimiz? İnnemâ yed'û. Ancak bu şeytan sizi çağırır. Hizbehu. Kendi taraftarlarını çağırır. Ona tabi olanları çağırır. Hocam ben tabi olmuyorum. Neyi tabi olmuyorsun? 5 vakit namazı kılmıyorsan vallahi şeytanın adamı olmuşsun sen. Haberin yok. Sensörlerin bile çalışmıyor. Neyi tabi olmuyorsun ya? Takmış kancayı götürüyor seni. Senin haberin yok senin. Nasıl ben şeytanın adamı değilim? Çatır çatır faiz çekiyorsan vallahi şeytanın adamı olmuşsun. Haberin yok senin. Şeytan onu seni gel diyor, çek diyor. Bak anam vermedi, babam vermedi, git diyor. Çek diyor ya krediyi. Şeytan çağırıyor ki diyor bu kızdan diyor git buluş, bundan zina yap diyor sana. Çünkü niye? İnnemâ yed'û hizbehu. O adamlarını, taraftarlarını çağırır. Niçin çağırır? Liyekûnû, olsun diye. Şeytan adamlarını çağırır. Niçin çağırır? Liyekûnû, olsun diye. O çağırdığı adam taraftarı olsun diye. Ne olsun diye? Min ashabis sa'ir. O alçaltıcı cehennemin ehlinden olsun diye. Orada özellikle ashab kelimesi geçiyor. Ashab sohbetten gelir. Şeytan biliyorsunuz ebediyen cehennemlik olduğu ayetlerle kesindir. Şeytan diyor ki ben cehennemde şimdi tek mi yanacağım diyor.
Çağırayım bu adamı da o da gelsin, iki lafın belini kırarız cehennemde diyor ya. Orada diyor tek başıma yanmayayım diyor. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Alçaltıcı azabın içine o da benimle beraber girsin diye bu adama ben namaz kılmama vesveseleri veriyorum diyor. Zina yapma vesveselerini veriyorum. Faizi çek vesveseleri veriyorum. Bu sefer ne oluyor? Bu kadar güzel bir Rabbimizi, Allah'ımızı, ilahımızı, Halikimizi, Razıkımızı terk edince Mevla'yı darıltıyoruz. Darıltıyoruz. Mevlam diyor ki kulum senin rızkını ben mi verdim, şeytan mı? Ben verdim. Seni ben mi yaşatıyorum, şeytan mı? Ben yaşatıyorum. Seni ben mi yarattım, şeytan? Ben yarattım. Seni ben mi öldüreceğim, şeytan? Ben öldüreceğim. Seni ben mi dirilteceğim, şeytan mı? Ben dirilteceğim. Seni ben mi hesaba çekeceğim, şeytan mı? Ben çekeceğim. Seni ben mi cennetime koyacağım, şeytan mı? Ben koyacağım. Bu senin cehenneme gitmen istiyor. Sen benim gibi güzeller güzelini bırakıp nasıl bunun sözünü dinliyorsun? Ben de sana darıldım diyor. Ondan sonra senden yardımını kesiyor. Elini ayağını, tabiri caizse Rabbimizin eli ayağı yok. Halk arasında teşbihte hata olmaz. Senden çekiyor. Ondan sonra her işin yalpa sarıyor. Ondan sonra da diyorsun ki hocam bende büyü mü var, sihir mi var, cin mi var? Cinci cinci geziyorsun. Her birine 500-500 parçalıyorsun. Niye? Allah'ın yardımı gelmezse kardeşim hiçbir şey yapamazsın. Mevla görürse kulunun işini, mermere geçirir onun dişini. Mevla görmezse bir kişinin işini, muhallebi yerken kırar onun dişini. Sütlaç yerken <laughs> bakmışsın dişin çıktı. Ne oldu? Allah isterse sütlaç yerken dişin kırılır. Allah isterse dişini mermere geçirirsin.